Evet, merhaba. Sabah yayınımızda on bin seksen destek seviyesini vermiştik. O seviyede bir kapanış gerçekleştirdi bugün. BIST yüz Borsa İstanbul. Evet, yani iyi bir kapanış değil tabii ki ama riskli bir kapanış da değil, kötü bir kapanış değil. Ee, özellikle robotların sattığı bir gündü. Robotlar oldukça fazla sattı. Alıcı tarafında yine e, alıcı çeşitliliği çoktu. <clears throat> on bin seksen dışında dokuz bin dokuz yüz elli seviyesi var. En sağlam dediğimiz destek seviyesi biliyorsunuz. Aralarında çok fark yok ama sadece oranın daha sağlam olduğunu düşünüyorum. Ee, yarın bakacağız. Oranın kırılma durumu e, bize zaman kaybettirir. Daha önce de söylediğim gibi orası kırılırsa biraz zaman kaybederiz. Ee, endeks genel olarak bu durumda. Şuradan aracı kurum işlemlerine, satışlara bakalım. İşte gördüğünüz gibi robotların sattığı e, ve alıcı çeşitliliğinin çok olmasından dolayı bu satışların karşılandığı bir gün. Onun dışında hem kendi hisselerim için trade ettiğim yerler, taşıdığım yerler baktığımda çok böyle, yani böyle bir endekse rağmen gene iyi dayandılar. E, Artı üç, artı bir, artı iki kapatan var. Böyle zamanlarda böyle hareketler güzel. Çünkü e, sevindirici oluyor. Çünkü gördüğünüz şeyin e, uzun vadede gerçekleşmesini düşündüğünüz şeyin gerçekleşeceğini e, gösteren bazı ufak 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 tefek kanıtlar olur. Bu da böyle bir bilgi olarak kalsın e, sizde. Genel olarak e, birkaç günlük bir veri lazım şu anda bize. Hani birkaç barlık daha işlem var burada. E, umarım e, zaman kaybettirici bir şeyler yaşamayız. Aşağı doğru çünkü çok büyük pozisyon var. Daha önce de çizimimle göstermiştim size. Yukarıda büyük faydalıklar olduğu gibi aşağı doğru da çok büyük negatif pozisyon var. Ee, bugün tabii şey konusu da çok e, dikkat çekiciydi. Endeks tarafı böyle. Haberler tarafında dikkat çeken de işte kamuda tasarruf bölümü. Yani kamuda tasarrufla alakalı e, Bakanımız Mehmet Şimşek açıklamalarda bulundu. E, ama yani <clears throat> güzel, güzel çalışmalar bence. Fakat ben biraz böyle şey buldum. Hani daha sert bir şey bekliyordum. Çünkü çok ciddi kayıplarımız, çok büyük zaman kayıpları oldu. Ben biraz daha böyle biraz daha hani anında görebileceğimiz de şeyler. Mesela bazı taşınmazların satışı olabilir. Bazı sözleşmelerden çekilme olabilir. Yani e, nakde dönebilecek bazı işlemler olabilir. Direkt bize gösterilebilecek e, eldeki şeylerin satılması olabilir. Bunların hiçbiri yok. Sadece e, zaman içerisinde bazı çalışmaların yapacağını vurgula-, vurgulanan e, birkaç e, şey var yani.
Zamana dayalı konular var. Belki de ondan dolayı da bugün böyle bir negatiflikle karşı karşıyayız. Ama düzelecektir inşallah. Bir şey yok çünkü hani e, zorluklarla karşılaşacağımızı çok iyi biliyoruz. Çünkü dediğim gibi çok zaman kaybettik. Belki de biraz da e, işte para sahipleri, ciddi para kaynakları konuya böyle bakmış olabilir. Zaten e, uzun vadeli böyle işte on beş yıl önceki, yirmi yıl önceki böyle uzun vadeli mal taşıyan, sürekli alıma geçip de işte şirketlerin başka fiyatlara taşınmasını sağlayan bu büyük yatırımcılar yok. Böyle çok kısa vadeli dönem botlar, çok kısa vadeli işte birkaç tane dışarıdan bireysel olarak gelen fon, fon sahibi, biraz daha küçük şirketler genelde böyle bazı bazı yerlere yatırım yapıyorlar. Hepsine yatırım yapmıyorlar. Bu yüzden de e, durum şu anda bu. Hızlı bir şekilde hisselerin taşınma durumu söz konusu değil. Biraz da şimdi bugün de böyle olunca belki bu durumda biraz etkilemiş olabilir. Evet, birkaç barlık veriye ihtiyacımız var dedik. Umarım zaman kaybetmeyiz. Hisse bazlı dediğim gibi hisse bazlı çok dikkat etmelisiniz. Ee, endeksin ne yaptığıyla çok alakalı olmayan hisseler yoluna devam ediyor. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.